30 Eylül tarihinde Yataş hisseleri için iki ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması geldi. Buna göre Halk Yatırım Yataş hisseleri için 40 lira 35 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesinde bulundu. Bu videoyu çektiğim esnada bir Yataş hisse senedi 27 lira 64 kuruştan işlem görüyordu. Buna göre 40 lira 35 kuruşluk hedef fiyat %45.98'lik bir potansiyel prime işaret ediyor. Yataş'ın son bir yılına baktığımızda en düşük 22 lira 18 kuruştan en yüksek 40 lira 28 kuruştan işlem görmüş bir Yataş hisse senedi. Yataş'ın piyasa değeri ise 4 milyar 140 milyon 442 bin 494 Türk lirası. 30 Eylül tarihinde yine Garanti BBVA Yatırım ise Yataş için 50 lira 90 kuruşluk bir yüksek bir hedef fiyat açıklamasında ve endeks üstü getiri tavsiyesinde bulundu. 27 lira 64 kuruş şu anki fiyatına oranladığımızda 50 lira 90 kuruşluk hedef fiyatı %84.15'lik bir potansiyel prime işaret ediyor Yataş hisseleri için.